World Soccer Champs'in yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni güncelleme ile eklenen Arda Güler'i bir sezon boyunca simüle edeceğiz. Bakalım kaç overall birden gelişecek, bunu test edeceğiz. Oyuna kendisi yeni eklendi biliyorsunuz. Bunu da test etmek istiyorum. Yeni güncellemeden sonra da ilk defa oyunu oynayacağım. Arda Güler'in de potansiyeli bu arada 84-92 benim kariyerde ama ortalamada bu tarz potansiyellerde takılıyor. 85-95 arasında diyebilirsiniz potansiyeline. Yani 90 artı potansiyeli var arkadaşlar. Full tesislerdeyiz bu arada. Antrenman testimiz full potansiyel gördüğünüz gibi şu anda 84-92 gözüküyor. İnanılmaz bir oyuncu olmuş. Açıkçası çok iyi olmuş. Arda Güler'i beğendim. Forvet'te 70 oynuyor ama biz ofansif orta sahada 10 numara Alex'in mevkisi oynatacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden kanala abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim ve videoyu beğenirsiniz. Gerçekten memnun olurum. Diyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Arda Güler rebuild'imiz başlasın. Arda Güler rebuild değil aslında. Bu Arda Güler'in kaç gelişeceğini test edeceğimiz video. Arda Güler'in de oyuncu kariyeriyle ilgili bir video gelecektir. Hafta içinde yani bir Perşembe günü veya Cuma gününe getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Arda Güler oyuncu kariyeri yaklaşık 5 ila 10 sezon arasında bir rebuild bizleri bekliyor olacak. Takipte kalmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Evet. Evet, lige Hatay başladık. Hatay'la Joshua King, Rossi. Arda Güler'den asist istiyoruz. Golden çok asist istiyoruz. Evet, Salah'ın sakatlığı kötü oldu. Bakalım Arda Güler neler yapacak. Onu da göreceğiz bir sezonda. Derbide 0-0 berabere kalıyoruz. Yani güzel. Galatasaray deplasmanında 0-0 güzel. Oo, bu arada Şampiyonlar Ligi'ne de kalabilecek miyiz onu da göreceğiz. Valencia 1. 1-0 Dinamo Kiev'i yeniyoruz. İşte bu kadar. Arda 7.5 oynamış. Ankara Gücü deplasmanı Valencia, Crespo, Valencia. Valencia'da çok formda bu sezon. Şu anda ben video çektiğim gün Valencia liginde Fenerbahçe tarihinin bir sezonda en fazla atan yabancı oyuncusu oldu. Ağır yabancı değil ya. Bir sezonda en fazla gol atan oyuncusu oldu. Alex'i geçti, 29 gol oldu. Alanyaspor'a 2 gol attı ben bu videoyu çektiğimde. Pedro, Valencia. Arda Güler'den asist yaptığını umuyoruz. Hemen bakalım şöyle. Yok. Arda, Ferdi 4 asist. Arda Güler mevkisi şu an 2 asist oynuyor. Biz bunun bir mevkisini arkadaşlar bir kurcalayalım şöyle bir dakika. 3-5-2 oynayacağım bu arada. 3-4-3 de güzel aslında. Valencia, Arda Güler'i forvetle oynatalım ya. İleride oynasın mı Arda Güler? Abi Arda Güler 10 numara ya. Heh. 3-5-2 abicim. Buraya Zayt'ı gel. Çok da defansif olmayalım.
Samuel Rossi. Salah'a geldiğinde aslında Ferdi'yi ben buraya çekebilirim arkadaşlar. Evet. Kadromuz bu şekilde hazır. Aa, pardon. Tamam, son anda gördük. Emre Mor, Batshuayi, Lincoln. Abi İrfan Can Kahveci'nin forvet olması çok saçma. Orta sahada da 67 oynuyor. Yani bu kadar saçma bir şey görmedim yani hayatımda. Ekstra üstüne bir de Osayi Samuel saçmalığı var. Ya Osayi Samuel ya bekte oynar ya kanatta oynuyor. Yani ben defans 66 oynayan Osayi Samuel görmedim. Forvet'te 70 oynuyor. Şaka gibi. Neyse bu zerzerişten sonra. Aa, biz Dinamo Kiev'le 2 maç yaptık mı ya? Lincoln, Osayi Samuel 2-1 yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak istiyoruz. Fenerbahçe'yi çok uzun bir aradan sonra Şampiyonlar Ligi gruplarını görmek istiyoruz. Trabzon deplasmanında Maxi Gomez bizi hamsi tavaya çevirdi arkadaşlar. 4-2 kaybettik maalesef. Bu mağlubiyet hoş olmadı açıkçası. Önemli olan Şampiyonlar Ligi çocuklar. Şampiyonlar Ligi'ne odaklanın. Haydi Arda. Haydi Arda. Arda'dan bir gol bekliyoruz. Daha siftah yapamadı Arda. Hadi bakalım ne zaman yapacak. Onu da merak ediyorum. Oo, o zaman Arda Güler'i milli takımında alabiliriz. Güzel. Arda Güler'le milli takımda da şov yaparız arkadaşlar. Abi biz kaç tane eleme oynuyoruz ya? Allah Allah. 4-3 diyeceğim. 4-4 bitti. Emre Mor attı. Lincoln attı ama Arda Güler bir türlü gol atamadı. Son Şampiyonlar Ligi turu. Son Şampiyonlar Ligi elemesi L4. Pedro, Ferdi, Miguel Crespo ama 3-0 güzel. Ama dedim çünkü Ferdi'den gol bekliyorum. Bu arada Salah'ı alalım. Attila Salah'ı. Korkmuyoruz Monaco'dan. Deplasmanda hücum oynuyoruz. 1-1, 2-1, 2-2, 3-2, 4. Selamünaleyküm. 5-2. Monaco saygılar sevgiler Monaco'cum. Saygılar sevgiler. Ulusal Kupada Erzincan'da biz takılalım. Şampiyonlar Ligi bizim neyimiz aga be, yine olmadı. Ulan 7 gol attık yine Arda Güler'in golü yok. Ardacığım asist yapar mısın? Yok abi, Valencia asist yapıyor. Arda Güler. Arda Güler. Abav. Abav Arda Güler. Anam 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 anam, 2 asist nedir la? Ya bir gol at bari. Tabi her simülasyonda her kariyer başlayan yeni kariyerde farklı istatistikler, değerler gösterecektir. Kayseri 9 attık. Of. O yüzden yani bu simülasyonda biraz zayıf çıktı maalesef. Yani özellikle ilk sezon olarak daha golü yok. İnşallah siftah yapar. Yapamadı yine. 4-0 Kasımpaşa'ya bol gol atıyoruz. Yani asist yapsaydı keşke. En azından ona da razıydım ben ama maalesef asistlerde de şu an bayağı bir zayıf arkadaşlar.
Aman aman Konya'ya 5 attık. Konyalı'dan başkasına bastırmam bastırmam. Öyle miydi ya? Öyleydi yani. Bir ara akım olmuştu o şarkı. Zayç, Pedro, Pedro, Ferdi, Crespo 5-0 Samsun'u yeniyoruz. Ve UEFA Avrupa Ligi gruplarımızda birinci turbadan katılmayı hedefliyorum. Tabi olmadı, ikinci turda. Aman. Aman tamam olur. Olur. Olur tamam. Manchester, Arsenal, Roma'ya çekmedik, güzel. Buradan zor takım verme bana. Buradan bana şöyle basit köy takım ver. İyi, güzel güzel, çok güzel. En kolay takım Ludogorets veya Karabağ olabilir. Buradan da ver şöyle köy takımı. Yani. Ya bu gruptan rahat çıkmamız gerekiyor en azından. Victor Pilsen kendi sahamız. Arda Güler Avrupa Ligi'nde golünü atıyor ve siftahını yapıyor bölümde. Gole de Avrupa Ligi'ne de golle başlamış oluyor. Tebrikler Arda Güler diyoruz. Umarım daha fazlasını atarsın. Ferdi, Pedro, Osayi deplasmanda 4 attık Beşiktaş'a. Ziraat Türkiye Kupası mıydı o? Samsunspor'a da güzel bir video düşünüyorum çünkü Samsunspor şu an Süper Lig, PTT 1. Ligi'nde inanılmaz işler yapıyorlar. 15 maçtı yanlış hatırlamıyorsam kaybetmeme serileri. Onları bir Süper Lig'e çıkarıp Süper Lig'den de bir Şampiyonlar Ligi'ne götürmek isterim yani. Samsunspor ile Şampiyonlar Ligi macerası tarzında. Anladınız mı? Arda Güler'e teklif var mı merak ediyorum. Osayi'ye teklif gelmiş. Real Betis grubumuzun en güçlü takımı. Çıkabilirsek, bunu yenersek rahat çıkarız. Real Betis'i yenemedik maalesef ki. Altay Bayındır sen bir kaleye gel de. Abi ligde 3, ligde perişan haldeyiz yalnız. Tamam devam. Süper Lig Giresun'un kendi sahamızdayız. Çocuklar hataya bir yer yok. Çok güzel. Çok güzel. Valencia, Pedro. Simülasyon canavarları bu adamlar ya. Biz bu maçımız eksikmiş bayağı ya. Pedro, Valencia, Mia. Hadi Arda, haydi Arda. Arda'dan gelmedi. Gelmedi. Arda Güler sakatlandı. Maalesef. Sıkıntı yok. Lincoln'u aldık oraya arkadaşlar. Lincoln'u aldım. Lincoln atar gol var ya. Atmadı. 2-1 Alanya'yı yeniyoruz. Kolay olmadı. Güzel, liderle puan farkını 3'e düşürdük. Midtjylland'a yenilmeyin çocuklar. Çocuklar, Joao Pedro. Gerçekte de keşke böyle performans sergilese. Ah Pedro ah. Beklentim çok yüksekti Pedro'dan. Pedro'dan 20 gol katkısı, 20 gol bekliyorum açıkçası sezondaki ilk transfer takıma ilk katıldığında daha doğrusu. Maalesef ki olmadı. Hayal kırıklığı oldu. Biraz sakatlıkları da tabii ki üstüne geldi ama oynadığı sürelerde de açıkçası pek çok da istekli göremedim Joao Pedro'yu. Joshua King belki verim olarak az ama bence Joshua King'i ben bayağı iyi buluyorum arkadaşlar.
Evet. Arda atamadı çünkü Arda sakat. 6-0 İstanbulspor'u yeniyoruz. Arda gel koçum artık gel. Gel hele gel gel. Tüh Arda'yı vurmak istedik ama yedekten girip atar benim koçum benim be. Arda'm benim be. Valencia 2-2. Aman aman burada neler oluyor böyle. 12. O adamlar gol bile yememiş. Vay, Real Betis'in bize diş geçireceği tuttu. Maç eksiğimizle lideriz galiba. Yanlış görmediysem. Ama Hatay maalesef ki o avantajımızı sonlandırdı. Evet, lidermişiz. Kazansak 52 olacağız. Tüh. Başakşehir ve Galatasaray geliyor. Beşiktaş bayağı arkada kalmış bu arada. Spor Toto Süper Lig. Allah, Arda Güler'i derbiye almadım ya. Emre attı 1-0. Pedro 2. Arda yedekten girdi attı. 4-0 derbide yeniyoruz Galatasaray'ı. İşte bu kadar çocuklar. Bravo. Bravo. Ayakta alkışlanacak performans. Devre arasına geldik hocam. Arda Güler şöyle bir gelsin. Arda Güler 76'ya geldi, güzel. Verimlere baktığımızda Arda Güler 2 gol 7 asist. Yani gayet güzel ama Pedro ve Valencia'ya yaklaşabilen oyuncu yok arkadaşlar. O yüzden yani Arda Güler'den verim alamamamız çok normal yani. Diğer oyunculardan dahi alamıyoruz ki. Vah Fekir. Ah, adamlar gol yemeden namağlup çıkacaklar. Şaka gibi ya. 7 puan son maçı eğer kazanamazsak faka basacağız. Yani bu takımla da gerçek hayatta neler yaptılar, biz neler yapıyoruz. Ki bizde Joao Pedro falan şov yapıyor yani. Ona rağmen eğer bu gruptan çıkamazsak bayağı rezil rüsva olacağız arkadaşlar. Abo Valencia sen ne yaptın lan? 7 gol attı Valencia. Yeni bir rekor. Süper Lig değilmiş gerçi. Ziraat Türkiye Kupası'ymış. Ama Fatih Karagümrük'e karşı oynadık. O yüzden açıkçası hiç sırıtmadı. Karagümrük 3. Mesela ben bu maçı oynadım. Arkasına takvime baktığımda bir önceki maçlardaki skorlarımı da görmek isterim açıkçası. World Soccer Champs yetkilileri buradan belki beni görürse bir el atarsanız sevinirim çocuklar. Herhalde kendi sahamızda çocuklar. Çocuklar yapmayın. Lan Avrupa Ligi'nden çıkamadık. Şaka gibi ya. La Victor Pilsen çıktı. Midtjylland sonuncuymuş. Victor Pilsen de gitti Real Betis'le berabere kaldı abi. Şaka mı bu? <laughs> Şaka gibi arkadaşlar. Neyse konferansı almaya çalışalım. Rakip Slavia Prag. Evet, tam bir hayal kırıklığı oldu yani. Başka şeyler vardı aklımda. Ziraatı falan kazanırız diye düşünüyorum. Ziraat diye. UEFA falan. Olmadı. Olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. En azından Spor Toto Süper Lig kazanalım. 8 mi 9 yıllık hasreti bitirelim artık. Ayıptır be. Ayıptır valla. Fenerbahçe futbolu izlediğimden beri bir tane şampiyonluk göremedim. Yani futbolu düzgün bir şekilde takip ettiğimden beri Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu hiç göremedim.
Rossi, Samuel. Tamam ya, Samuel gelsin geç buraya. Samuel daha iyi. Rio, Lincoln daha iyi. Şu Lincoln gel bakalım babuş. Devam. Karagümrük. Evet, ilk maç 10 atmışız, Karagümrük'müş. Zayıç 4-1. Rahat bir galibiyet. Ziraat Türkiye Kupası'nda adımızı çeyrek finale mi yazdırdık yoksa yarı finale mi, birazdan göreceğiz. Joao Pedro, Arda Güler yine atıyor. Güzel oldu bizim için. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyoruz Süper Lig'de. Pedro, Crespo, Crespo, Rossi 4-0. Abi Slavia Prag bence Midtjylland'dan da Victoria Pilsen'den de daha güçlü takım. Onların ikisinin olduğu grupta çıkamadık. Yenileceğiz büyük ihtimal ama 4-0 avantajı rahat. Oo, Pedro attı, çok güzel. Bravo Pedro diyoruz. Burada Rennes gelmiş UEFA'dan. Kopenhag, Rangers, Rennes, Fazla Alkmaar, PSV Eindhoven. Yani Avrupa Ligi takımları var burada. Konferans Ligi'de biraz zorlanacağız. Alamayabiliriz zaten. Alma gibi beklentim yok. Çünkü burada West Ham olsun, Atalanta, Villarreal. Bu takımlara geçmek derken Allah kahretsin, ağzımı açmasaydım keşke. Ulan Villarreal daha ilk turda gelmesin ya. Pedro 1. Hadi 2 olsun, çok güzel be. İşte bu kadar, 2-0 ama. Abi bu Villarreal ya. Adamlar kendi sahasında bize şov yapabilir yani. 4 tane sallayabilir. Ondan korkuyorum. Evet, arka arkaya gelen maçlar. Hadi bak, dayanın be çocuklar. Ben biliyorum abi. Yok ben biliyorum. 4 tane saplayabilirler dedim. Allah kahretsin lan, 4 tane demez olaydım. Başka bir şey isteseydim keşke. Hakikaten 4 yedik ya. <laughs> Dedim yani Villarreal'in olduğu şeyi kazanamayız. West Ham ve Villarreal açık ara şampiyonluğun en büyük adayları konferans liginde. Gerçek hayatta da burada da. Konyaspor'a karşı. Hadi bakalım. Liderliğimizi koruyalım. 6 puan farkımız vardı en son. Bunu da kazanıyoruz. 1-0. Yerimizde ooo bizim maç eksiğimiz varmış ya, 2 tane. Gerçi Trabzon'dan bir tane aslında. O yüzden 6 puanlık fark devam ediyor gibi düşünebilirsiniz. Eğer her maç kazanılırsa. Valencia atmaya devam ediyor. Bir Valencia, bir Pedro show yapıyor. Beşiktaş deplasmanda 4 atmıştı. Bakalım kendi sahamızda kaç atacağız. 1, 2, ilk yarı 3 oldu. İkinci yarı 4 oldu. İçeride dışarıda Beşiktaş'a 4 attık. Çok güzel. 103. Burada tabii ki önemli olan videomuzda Arda Güler'in gelişimi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Asıl amacımız Arda Güler ne kadar gelişecek arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Başakşehir deplasmanı. Tabii ki kupayla da videomuzu süslendirmek isterim her zamanki gibi. Büyük ihtimalle Ziraat Türkiye Kupası'nı bayağı bir fark atmışız. 10 puanlık fark. 9. Rahatız. Çok rahatız. Ladies and gentlemen, Fenerbahçe geliyor.
Evet. 5-2 Joao Pedro. Trabzon kaybetti mi? Biz de şampiyonuz ve Spor'da Süper Lig'deki sonundaki bu hasreti giderdik. Gol kralı asist krallığının sezon sonuna bakacağız. 3 maçımız kaldı. 120 gol attık. 25 asist. 25 asist nereden geldi ya? 25 tane gol yeme. Gol yenile maç. Gol yediğimiz sayısı. Kafam karıştı, kusura bakmayın. Galatasaray deplasmanı. Aa, adamlar transfer yapmış. Da yeter yani, daha transfer yapmayın. Şu sezonda şampiyon olacaktık. Kim gelmiş? Sierralta. Sierralta gelmiş arkadaşlar. 2-0 kazandık. Çok güzel. Alanya maçı artık rahatız. Arda Güler'den gol bekliyorum maçta. Olmadı. Attı attı Arda, adamsın mı oğlum ya? Benim sözümü lafımı boşa çıkarmadığın için sana teşekkür ederim. Bir tane Galatasaray hesaplı oğlum. Hadi oğlum. Olmadı ama Valencia attı. Goat. Goat 1-0. Finalist. Başakşehir rakibimiz. Burada sürpriz yok. Chelsea. İyi takımlar varmış. Bunu hiç basmamıştım. Bunu basacağım. Gaziantep deplasmanındayız. Joao Arda'dan yine bir gol bekliyorum. Aa, 1-1 berabere kaldık. Babuş. Babuş Orhan Babuşçu. Ligde 35. Son bir maçımız kaldı. Tabii ki finalimiz de var. O yüzden bu maçtan sonra verime bakacağız. Arda Güler 15 gol katkı yapmıştır zaten, 9'du. Hemen hemen 15'e geldiğini düşünüyorum. 2-1 İstanbul'u kazanarak ligi 95 puan ile tamamlıyoruz. Başakşehir 2, Trabzon 3. oldu. Beşiktaş 6, Ankara Gücü girdi araya. Vay be. Alanya'dan sürpriz bir düşen var mı? Gaziantep, Giresun, İstanbul düşmüş. Sürpriz bir şey yok. Gol krallığında Joao Pedro 47 gol. Uf, Valencia 34. Ali Sowe 22 atmış Ankara Gücü'nden. Berkay Özcan asist kralı Abdülkerim diyecektim. Abdülkadir Ömür. Enner Valencia asist krallığında da var. Helal olsun. Kim çıkmış yukarıdan aşağıdan? Erzurumlu Göztepe. <coughs> Erzurumlu Göztepe çıkmış. Yalnız inanılmaz bir yaş var. 68, 70, 71, 72. Vay be. Başka burada sürpriz bir şeyler var mı? Abi Altınordu düşmüş ya, şaka gibi. Buradan Kırşehir Belediye çıkmaya aday. Tamam, devam, buralara geçebiliriz. Son bir verime bakacağız birazdan. Evet. Valencia ve Pedro takımı sırtladılar. Arda Güler 4 gol 15 asist. Yeterli mi? Yeterli hocam. Tabii ki daha fazlasını bekliyordum bu arada. Beklentilerimin altında kaldı ama yani 4 gol 15 asist de gayet yeterli, 15 asist de. Valencia ve Pedro dışında en çok asist yapan oyuncumuz. En çok skora katkı yapan oyunculardan bir tanesi diyebiliriz. Miguel Crespo iyiymiş. Ferdi fena değilmiş. 9 gol 10 11 asist. 9 gol 10 asist. Zayis 9 gol 11 asist. Gayet güzel yani, Pedro ve Valencia taşıdığı için rahat bir şekilde şampiyon olduk ligde. Umarım Burada da şampiyon oluruz. Bu arada Arda Güler'in kaç overall olduğuna bakmayı unuttuk maalesef ki, ikinci sezona geçeceğiz. Evet, böyle bir skor yaşadık. Belki görenleriniz vardır arada. Gol kralı yok. Aa, burada gözüküyor. Evet. Arda Güler 77 olmuş. Bunlar ne? Oo, bütün hepsini gözüküyor mu? Vay be. 77'ye kadar gelmiş. Başka yere bakabiliyor mu? Bakabiliyormuşum. Vay be. Evet. Bölümü 2 kupayla tamamlıyoruz. Ziraatı da kazandık arkadaşlar. Şampiyon bizi eleyen Villarreal oldu. Chelsea buraya kazandı. İskenderun çıktı. Vay be. PSG de buraya kazandı. Ballon d'Or bakalım Arda Güler'e gidecek mi onu da göreceğiz. Belçika 3. Arjantin kazandı. Sesi kısalım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen zaten büyük ihtimalle kanala abonedir ve videoyu like atmıştır. O yüzden tekrar etmeme gerek yok. Arjantin kazandı. Messi. Oblak. Ulan ben aldığımda niye olmadın ki? Neyse. Evet. Emekli olacak bir oyuncu yoktu bu arada. Arda Güler'i satacağım. Bakalım hangi takıma gidecek arkadaşlar. Bunu da görmüş olalım. Arda Güler'i... Oha, altyapıdan oyuncu geldi ha. Ulan bileydim geliştirdim ya. Deveci geldi. Kimmiş? Tayfun Deveci. Vay. Vay anam vay. Zenit evet. Arda Güler 78. Evet. Bir sezonda Arda Güler artı 5 overall oldu. Çok güzel. Arkadaşlar. Arda Güler'i de satalım bakalım hangi takıma gidecek hemen şuradan. Pardon. Arda Güler'i sattığımızda Lazio İtalya'ya gidiyor Arda Güler. Arda Güler İtalya'da başarılar diliyoruz. Ve videonun da sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.